Dolphin Square, Yunus Meydanı mı denir? Şimdi bir fotoğraf çekimi yapmaya geldim. E, modeli ve e, Reiki ustasını bekliyorum. Lucy'yi bekliyorum. Birazdan e, size görseller göstereceğiz. Hazırsak videoya başlayalım. Şimdi anca otel odasında çekebiliyorum. Ne oldu ne bitti diye. Aslında çok önemli tecrübeler söyleyeceğim size. Çok küçük şeyler ama önemli. Buraya gelmek isteyenler için de önemli. Beni sadece Türkiye'den izleyenler için de önemli. Bir e, uygulama var. E, Nextdoor muydu adı? Adını unuttum şimdi. Sürekli de kullanıyorum aslında. E, o uygulamada komşularını buluyorsun. Yani o bölgede yaşayan insanları buluyorsun. Aslında komple Londra'yı da görebiliyorsun. E, ve orada paylaşımlar yapıyorsun. Gruplara katılıyorsun. Biraz Facebook gibi ama çok ilkel. Ee, gerçi Facebook'ta artık ilkel sanırım biraz. Ondan sonra mesela biri diyor ki benim işte bir plumber'a ihtiyacım var. Biri diyor ki biri işte benim cam tamircisine ihtiyacım var. Biri diyor ki işte fotoğrafçıya ihtiyacım var. Bazıları ücretli, bazıları değil. Ama her şey var. İşte ev arıyorum bana bulun falan. Yani bir komünite şey, topluluk, yardımlaşmak için falan filan. Özellikle komşular da birbirini tabii daha çok böyle tanışıyor falan filan. Ve şey bile gördüm yani. N F L izleyeceğim. National Football League var ya Amerika'daki. N F L izleyeceğim. Buddy arıyorum yani arkadaş arıyorum. Hani yalnız izlemeyeyim diye falan. Böyle çok samimi sıcak şeyler de var. Ondan sonra ben de e, oradan yani hiçbir şey olacağını düşünmüyordum oradan. Çünkü Türkiye'de bu tip şeyler genelde biliyorsunuz. E, bu işler için pek kullanılmaz. Genelde ya, ya flörte kayar iş ya gerçekten reklam yapar. E, herkes kendinin reklamını yapar işte böyle bir şeyler, dükkanın reklamını yapar falan. Yani gerçekten kullanılmaz. Ondan sonra bir baktım biri bana yazdı. <clears throat> Çünkü yani sadece bir profil fotoğrafım var. Orada işte şey yazıyor işte photographer, işte YouTube video editor falan filan yazıyor. Musician falan yazıyor bende. Sonra Lucy diye bir hanımefendi işte yazdı. Dedi ki işte böyle böyle benim bir fotoğrafçıya ihtiyacım var. Ben tabii yani İngilizcem de çok iyi değil. Bunları da daha ileride çok çok güzel güzel konuşacağız. Ee, ve dedim yani tamam yardımcı olayım ama hani nasıl bir şey istiyorsun falan. İşte bir web sayfası yapacağım. Bir tane fotoğraf yeterli. İşte şöyle böyle. Dedim fotoğraf çekimi ne kadar sürecek? Bir saatten fazla sürmez falan dedi.
Ondan sonra neyse yakında bir bölgede, zaten yakın oturuyormuşuz, komşu işte yani. Bisikletle, yağmurlu havada bisikletle geldi kadın. Böyle kırk beş yaşlarında falan bir hanımefendi. Ee, oturduk bir çay içtik. Ondan sonra bayağı uzun konuştuk. Bir saat falan konuştuk. Ee, ama o gün fotoğraf çekimi yapmadık tabii. Çünkü kadın işte Reiki e, dersleri vermeye başlayacakmış bir e, şeyde, hmm, mekanda. Siz gördünüz zaten ufak ufak foto şeyleri, kesintileri orada işte. Güzel bir yer bayağı bu arada o, o mekan bayağı büyük bir e, A V M gibi. Biz A V M'leri severiz ama A V M ile alakası yok. Bir kompleks. Bir işte bir yerde herhalde yoga dersleri yapılıyor. Bir yerde işte meditasyon yapılıyor. Bir yerde bilmiyorum bir şeyler yapılıyor. Böyle çok huzurlu, çok temiz, çok kaliteli bir mekandı. Ee, çok çok güzeldi. İçine girince böyle bir an hissediyorsun üstüm başım düzgün mü falan diye. Çok tatlı bir yerdi. Ee, çok sevdim yani orayı. Huzurlu bir yerdi. Orada işte oda oda, bölüm bölüm çok büyük bir tesis orası. Büyük ihtimal havuzu falan da vardır. Yani kesin vardır. Çok büyük bir yer çünkü. Neyse, e, Reiki yapıyormuş. Ben Reiki'yi çok vermiyorum işte. Anca böyle kabaca işte enerji veriyor falan. İşte bilenler vardır Reiki'yi. Ondan sonra e, dedi ki işte o gün çay içerken ben de sana Reiki yaparım. E, hani ücretsiz. İşte sen de fotoğrafımı çek hani. Eski dönemlerdeki gibi alışveriş para olmadan falan. Ben dedim Reiki önemli değil. Çünkü önemli olan ben burada insan tanıyayım, network yapayım. Hani çevremi geni-, e, geliştireyim. Ondan sonra. Sonra konuştuk işte, aa ben işte kitap yazdım, işte şöyle müzisyenim falan dedim. İşte dövme sanatçısıyım. Böyle bir şeyler anlatınca kadın, tabii ben Türkiye'de alışmışım, kimse wow falan demiyor abi. Bunlar normal şeylermiş gibi ki değil. Ondan sonra çok onara oldu mesela. Kadın wow ciddi misin falan yapmaya başladı. Böyle notlar alıyor. Aa ben bakayım diyor, hangi kitap işte, nasıl müzikler yapıyorsun? Aa bir arkadaşım da müzisyen. Beraber belki çalarsınız falan. Böyle çok güzel şey oldu. Ondan sonra da işte iyi ki de tanışmışız. Çünkü sürekli konuşmaya başladık. İşte mesela ev arıyoruz. Ee, ev konusunda işte ben bir haber saldım arkadaşlara falan dedi. Network abi işte. Ondan sonra neyse fotoğraf çekimine gittim. Ee, gördünüz ee, demin. Ve e, yani ne bir saat ya, on beş dakikada çektim. Çünkü buradaki insanlar şöyle düşünüyor. Bu bir iş. Şimdi ben fotoğrafçı değilim. Sinema televizyon okudum. Hatta terkim sinema televizyonu bitirmedim üniversitede. Güzel sanatlarda. Ee, ama tabii ki fotoğrafçılığın temel ilkelerinin ne sahibim. Ee, fotoğrafçı olarak kendimi tanımlamam tabii ki ama sahibim. O yüzden fotoğraf çekebilirim.
Ve çektim de. Ondan sonra geldim bir de buradan e, efekt mefekt e, biraz e, Photoshop'tan falan, Lightroom'dan falan yaptım. Ondan sonra biraz da yani çok değil, bir on beş yirmi dakikada ona uğraştım. Ondan sonra gönderdim. Ve bitti olay. Ondan sonra çok beğendi. Dedi işte birkaç rötuş falan var. Benim çok vaktim olduğu için e, yine yaptım rötuş uğraşıp. E, ama çok da aşırı yani e, bu kadar da tabii bir ücretsiz iş için yani e, onlarca saatimi veremem tabii ki. Çünkü yani şu an ev bulamadık. Bunu anlatacağım başka videolarda. Bir an önce eve taşınmamız lazım ve başka işlerimiz var. Ama e, onun işine yaradı. Çok güzel oldu. E, benim pek bir işime yaramadı ama bir tecrübe olmuş oldu ve bir fotoğraf çekimi yapmış oldum. E, yarı profesyonel e, fotoğraf kameramla. Canon M elli, yani çok da bir fotoğraf makinesi ayarında değil. YouTuber'lar genelde kullanıyor ki ben de o amaçla almıştım zaten. Ama işte ise e, azıcık e, tadına vardık fotoğraf çekiminin, seansının. İşte bir tane model geldi falan filan. E, işte bir, birkaç açıdan, birkaç ışıktan çekmeye çalıştım. Kendi ışığım yok tabii, doğal. O odada ne ışık varsa artık onu kullandım. Ki biraz, biraz değil bayağı zayıftı. Ona rağmen bence fena fotoğraflar çekmedik. Koy, koyuyorumdur belki araya ya da sona koyarım bir iki fotoğraf. Durumlar böyle. Başka diyeceğim bir şey var mı? Yok. Yani burada da şunu demek istiyorum. Ben eski otel odasındaki o videoyu izlemişsinizdir. Londra'daki ilk otel odamız diye bir video var. İzleyin. Bence çok tatlı. Ben arada bakacağım çünkü bizim için de çok duygusal bir ortam orası. İlk yılbaşı akşamı geldik, işte otuz bir Aralık akşamı geldik falan filan. Londra'da yeni hayat, yeni yıl falan diye iki bin yirmi ikiye burada girdik. Neyse o odada işte mesajlaşırken Lucy ile e, dedim ki yani böyle işte saat üç mü dedik mesela, ne? üçte buluşacağız şurada, tamam falan. Saat böyle iki buçuk oldu, ben gitmeyeceğim falan dedim yani. Utandım. Çünkü işte dilimi yeterli bulmuyorum, işte ne yapacağım abi falan filan. Bir de bilmiyorum onun bir şişlemeseler bari <laughs> falan, böyle triplere de giriyor insan. Hiç öyle değil. İyi ki gitmişim. E, bu, bunu şu yüzden diyorum. Böyle bir, bir korkaklık, bir çekingenlik. Ay gitmeyeyim, beni yerler falan. Abi bir açıl. E, kötü bir şey yapmıyorsunuz zaten. Genelde zaten böyle benim gibi olan insanlar kötü bir şey yapmazlar <laughs> zaten. Yani sadece biraz daha bu konularda, bazı konularda özgüvenli olmak lazım. Ee, ben elbette herkes de öyle der, özgüvenlisin der ama bazı konularda da böyle çok çok gerçekten şeyim, aşmak lazım. Size de söylüyorum, gerçekten aşın kendinizi. Ne getireceğini bilemiyorsunuz çünkü. Denemezseniz göremezsiniz. Ee, böyle böyle e, Şeylerinizi, kilitlerinizi kırın, böyle bir rahatlayın diyeyim. Neyse, şey seansı gibi oldu. Kişisel gelişim. Ee, böyle tecrübelerim böyle. Ee, ben böyle konuşmaları yapacağım arada. Çünkü burada çok fazla şey yaşıyoruz. Size e, azıcık azıcık böyle on dakika, on iki dakika videolarla paylaşmak istiyorum. Umarım hoşunuza gidiyordur. Ee, büyük videolara bunlar aperatif hazırlık. Yani bunları bilince hani Marvel ev- evreni gibi. Yani sen şimdi küçük küçük böyle şeyleri izliyorsun. Black Widow, işte ne bileyim e, Loki Moki küçük dizileri. Sonraki videolar Avengers'lar falan, e, Iron Man'ler falan sonra gelecek. Biraz düzenimiz otursun. Ama bunları bilince onlar daha keyifli olacak. Böyle de bir şey yapayım, reklam yapayım. Neyse. Peki, izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. E, kendinize inanın. E, herkesi kocaman öpüyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Eski videoları da izleyin. Bayağı video attım şimdiden. Görüşürüz. Bay bay.